Mevlana Celaleddin Rum Mesnevisinde buyuruyor ki Konya'ya uğradılar. Mevlana'yı bir ziyaret edelim, duasını alalım da öyle gidelim Kabe'ye. Mevlana Kuddise Sirru çok böyle yani acayip konuşurdu. Kuddise Sirru. O hacıları görünce dedi ki onlara, ey affedersiniz kendi tabiri, ben nakilim. Ey ayılar dedi, nereye gidiyorsunuz dedi. Bilmiyor musun nereye gittiklerini? Biliyordu. Ayılar nereye gidiyorsunuz dedi. Kabe dedi Azeroğlu İbrahim'in dedi yapmış olduğu bir taş binadır dedi. Kabe'ye gitmeden önce bir arifi billah Mevla'nın dostunu bulun. Onun kalbini bir tavaf edin. Yani onun önünde bir banyo yapın. Onun önünde bir tornaya girin vesaire. Ha, önce yani bir kendinizi bir bakım yapın da ondan sonra gidin Kabe-i Muazzama'yı bir tavafa. Giderken bir özelliğiniz olsun diyor. Gidiyor biz nereye gidiyoruz? Seyahate gider gibi veya işte bilmem nereye işte turist gibi vesaire. Öyle mi diyor? Yok. Birisinin huzuruna çıkacağın zaman üstünü başını düzeltmen gerekiyor. Yakayı paçayı şöyle bir aynaya bakıp düzeltmen gerekiyor. Sen nereye gidiyorsun sen? Cenab-ı Hak Celle Celal tecelligahı Kabe-i Muazzama'ya gidiyorsun sen. Siyah, beyaz, kirli, artık yani ne var ise her şey karma karışık. Yok. Önce Mevla'nın dostunun huzuruna bir bakım yapın. Önce iki dirhem bir şekilde kalın, ondan sonra oraya gitmeye yüz kazanın diyor. Ehlullah bunu yapmaya çalışıyor. Vazifetul ulemâi, alimlerin vazifesi el-iftâ'u, fetva vermektir. Ve şugl ehlillahi, Allah'a dost olan insanların peki meşguliyeti ise el-amelu, ameli salih işlemektir. Vel ihtimamu, özen gösterecek fil batini, İç alemine, ve ihtimamu fil batini, iç alemle meşguliyet, kalple meşguliyet, müstelzimun gerektirir lil ihtimami fil zahiri. Zahire de, dış cepheye de ihtimam ve özen göstermeyi gerektirir. Yani sen eğer veya ben derviş isem ben, senin dervişliğe ve tarikata heves etmen, dış cephede de, dış dünyada da şeriata himmet, ihtimam göstermeyi gerektirir. Bakın benim sarığım var, benim sakalım var, cübbem var. Ey naz, ey beni görenler, bilesiniz ki ben şeriatın zahirine de ihtimam gösteren bir insanım. Bu bunu sembolize eder diyor.
Adam dünyada mesela bir darbe yapıyor, devrim yapıyor. Ondan sonra ne diyor? Ey millet, bundan sonra böyle giyineceksiniz diyor. Böyle hareket edeceksiniz diyor. Zahiriniz böyle olacaktır diyor. Demek ki zahir davayı temsil etmekte çok büyük bir etkinliğe sahiptir. Ya hoca sen kalbe bak, malbe bak vesaire. Ya gavur bile işin esprisini anlıyor ya. Polis, diyelim polis kıyafeti içerisinde mesleğini daha iyi icra ediyor. Asker, asker elbisesi içerisinde mesleğini daha iyi icra ediyor. Sen bir çocuğa böyle sarık cübbe şalvar giydir. Ne der sana? Aa baba ben hocam oldum ya. Bir de ona Rambo'nun elbisesini giydir. Da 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 da. Ulan ne oldu sana? Ben sana ne tabancadan bahsettim, ne şundan ne bundan vesaire. Elbise bir anda psikolojiyi ve karizmayı değiştiriyor. Bak işin zahiri ne yapıyor? Abdullah bin Mesud radıyallahu anh diyor ki len yushbel kalbu kalp hatta yushbel zeyyü zey. Elbise elbiseye benzemediği sürece kalpler birbirine benzemez diyor. Psikoloji daha bunu yeni yeni anlıyor. Din bir yerde psikoloji desek bu bağlamda yanlış konuşmuş olmayız. Kisve kisveye benzemediği sürece kalpler birbirine benzemez diyor. Zahir batını tamamlayacak, batın da zahiri tamamlayacak. Tarikatım var ama ben şunu da giysem yani işte bir mahsuru yoktur, şöyle yapsam bir şey yoktur vesaire. Ne diyorsun sen ya? Şeriatın peki o zaman zahire bakan tarafı ne olacak? Hani diyorlar ya doğan görünümlü şahin. Ya bu arabanın motoru Mercedes, kaputu Ford. Biz bu arabayı şimdi nereye satacağız biz bunu? Ford diye mi satacağız yoksa Mercedes diye mi satacağız biz bunu? Arabanın kaputu, kaportası motoruna uygun olacak. Motoru da kaportanın işte yani temsil ettiği markayı temsil edecek vesaire. Arabanın bilmem ne tamponları bilmem işte Volkswagen, motoru Ford, kaportası bilmem işte bir başka marka vesaire. Bu araba ne niyetine gidecek? Olduk böyle. Allah eksikleri görüp gereğini tedarik etmeye bizleri muvaffak eylesin.